İşte bıldırcınların yumurtaları. Bir tane şurada var. Oo, bir tane de orada var. Koştu gitti o da. Evet. Yumurta. Başka var mı? Ben başka görmüyorum şu an. Kocaman olan yumurtlamamış. 4 yumurtamız oldu. 2 tane de önce almıştım. Bugün 4 yumurta alabildik. Başka görünmüyor sanırım. Evet. Bıldırcınlarımızın 4 yumurtası. Demek ki. Buradan da yem yiyorlar. Bakın. Yemlerini yiyorlar. Bunlar da yeni çıkartmışlar daha bu yumurtaları. Yumurtaları yeni çıkartmışlar. Daha sıcak yumurtalar. Yeni çıkartmışlar. Demek ki 2-3 tane daha çıkarır. 7 tane yumurta olması lazım. Şu an 4 tane aldık. 3 tane daha çıkartacaklar. Belki yarım saat içinde onlar da çıkar yani. Hazırdırlar. Yemlerini yesinler, sularını içsinler, çıkartırlar. Evet. Şöyle yumurtalar farklı farklı. Bu yumurtanın sahibi bıldırcın her zaman bu yumurta yumurtluyor. Bunun sahibi de her zaman aynı yumurta yumurtluyor. Aynı bu şekilde yumurtalar birbirinden farklı ayırt edilerek çıkartıyorlar. Hepsi birbirinden farklı oluyor yani yumurtaların. Bir bıldırcın her çıkartmada aynı renk yumurtayı çıkartıyor. Aynı desen yumurtayı. Evet. Bunu bu şekilde bilgi edinmiş olduk. Bu da bir öğreti oldu yani. Yumurtalarından bıldırcınlar bu şekilde ayırt edilebiliyor demek ki. Öyle. Bir tanesi bunlardan biraz daha büyük yumurtluyor. Onun civcivini çıkartacağım. Ama bunları yemelik kullanıyorum. Bunları şeye ayırmıyorum. Civcivi çıkartmaya. Diğer büyük olan var bir tane. Onu civciv çıkartmaya ayıracağım. Bunlar da yine iki parmaklık. Böyle iki parmağımı kaplıyor bakın. Diğeri biraz daha büyük. O öyle. Maşallah yine hepsi güzel yumurtluyor. Allah nazardan saklasın. Kafesimiz de böyle sistemli. Bu tarafta yemlik. Bu tarafta suluk gözükmüyor tam olarak. Şöyle suluklar gözüküyor. Suluğun şurada haznesi. Evet. Yukarıdan akıyor. Erkekleri de bu tarafa ayırdım.
Dişilerin içinde de iki tane erkek var. O şekilde devam ediyorlar. Böyle yaşıyorlar. İçinde tel var. Telin altını bayağıdır temizlemiyorum. Normalde her gün temizlense tertemiz pırıl pırıl olur bu. O sisteme uygun yaptım. Ama altına serecek kağıt ayarlamadığım için daha değiştirmedim. Bayağıdır duruyor. Çok da pis de yapmıyorlar. Yani pislik de olmuyor çok fazla. Kuruyor altında olunca. Bu kadar böyle bıldırcınlarımızın videosu.